Estergon koşması. Estergon içinde vîrân minâre, Dertleşir Tunayla gönlü bin pâre. 350 yıldır ben bu ağyâre Sabâdan seslendim: Ezânım nerde? Tuna bizden çıkar bize akardı. Kanûnî Kal'adan bize bakardı. Erenler mescidde kandil yakardı. Sırlandı kandilim, suzanım nerde? Savt-ı cemil ile gelenler vecde, Hulûs-ı kalb ile ederdi secde. Vakti kollayana her yer seccade. Kur'an'ı sineye yazanım nerde? Şühedâ ervahı olup nur beden, Ehl-i irfan ile şimdi yeniden İstikbal ederler ta gök kubbeden. Bekleriz bir ordu, düzenim nerde? Tâc-ı şerifine gül takan Baba, Gazâya çıkmıştı sırtında abâ. Rûhaniyetine yâ Hû merhaba! Sorduk: Zülfikarla gezenim nerde? Kanla abdest alıp can fedâ eden, Hû deyip Allaha vakt edâ eden, Aşk ile pîrâna iktidâ eden, Gözleri Tuna'yı süzenim nerde? Tunanın özünden içeli Mecnûn, Leylanın peşinden koşar gözü hûn. Dokunma yareme, gönlüm çok yorgun. Firkatin derdini sezenim nerde? Dışardan bilinmez, içerden bak gel. Tuna gibi ara aslını ak gel. Muhammed aşkına durma be çık gel. Mühr-i Süleymânı düzenim nerde? Göğe fırlatılmış kocaman bir haç, Yalvarır hilale bana kucak aç. Estergon yeni bir mohaca muhtaç. Askerim, tekbirim, izanım nerde?
Tuna bir ayettir, nur kadar berrak. Tuna'da derviştir ağaç, dal, yaprak. Yiğitler Estergon subaşı durak. Bu dinde atlarla tozanım nerde? Şimdi Tuna daha bir nazlı akar. Meriç onun için türküler yakar. Bir hay çek, firakım bitsin be hünkâr. Nilim, Filistin'im, Fizan'ım nerde?